Türkiye'de tek bir de burası.
Burası e, Doğal Yaşam Merkezi, Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam Merkezi.
E, Avrupa'nın en büyüğü, e, yüz on dört dönüm üzerine kurulmuş olan, e, özellikle sahipsiz hayvanların, sokakta gezen kedilerin, köpeklerin alınarak burada tedavisinin yapıldığı ve tabii yasa gereği tekrar onları doğal ortama bırakıldığı bir merkez. Tabii burası özel bir proje. E, zaten bizim geçmişimizde de e, hayvana değer e, verilen bir toplumuz bir. Gurabane Yıllaktakan da on sekizinci asırda Bursa'da e, Garip Leylekler e, Hastanesi olarak açılmış. Onun devamı olarak bizler de bunu sürdürüyoruz. Tabii böyle bir e, hizmetin yanında e, iki bin yedi yılında e, burası açıldığında e, bir bölümüne de e, bir mezarlık yapalım dendi. Çünkü hakikaten hayvansever insanlar çok, hayvanına değer veren kişiler çok ve onlar için böyle bir yer yapıldı. İki dönüm, iki bin metrekarelik bir alan üzerinde mezarlığı açtık. E, ve tabii e, o ölen e, hayvanları, kedi köpeği buraya e, defnettik. E, ve tabii onların sahipleri de gelip burada belli zamanlarda e, mezarları ziyaret ediyorlar. Onlara özel mezar yaptılar, mermerden mezar yaptılar. E, gene burada anıları tazeliyorlar. E, ve tabii e, bu mezarlık da şu anda dolmuş vaziyette. Evcil hayvan mezarlığı iki bin metrekarelik bir alan üzerinde e, bin iki yüz hayvanın gömülü olduğu bir mezarlık. E, ilgililer, e, buraya köpeğini, kedisini gömen kişiler belli dönemlerde buraya gelerek mezarının bakımını yapıyor. E, üzerindeki fotoğrafı değiştiriyor. E, kendine göre e, onunla e, bir özlem gidermiş oluyor. E, ağlıyor, e, duygulanıyor. Böyle bir süreçler de yaşanıyor dönem dönem. Tabii bu e, defnedilen e, hayvanların üzerine de e, yeni e, bir gömü falan yapılamıyor. Ona da izin verilmiyor. Çünkü e, onların kendi e, yeri olmuş oluyor.